Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşlarım kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın. O da ben istersem. Ya sever ya yaşlandırırsın nasıl istersen Boşver tarih bizi yazmasın mükemmel olmasın benim kalbim şey yeter bir mucize solmasın hep adil olmasın hayat bu inanmaya değer bir mucize solmasın hep adil olmasın hayat şey yeter. Bir mucize olmasın, hep adil olmasın. Hayat bu inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şey yeter. Bir mucize olmasın, hep adil olmasın. Hayat bu inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sormasın, hep adil olmasın. Hayat